Bütün semavi dinler akli muhafazanın e, vücubiyeti üzerinde, vacipliği üzerinde dururlar ve peygamberlerin gelişlerinin amaçlarının da bir amacının insan oğlunun aklının muhafaza edilmesi gerektiğini bize dinler söylüyor, semavi dinler söylüyor. E, alkolün e, uyuşturucu olduğunu, alkolün insanların beynini örttüğünü, insanların iradesini elinden aldığını sadece dinler bize söylemiyor. Aynı zamanda dinleri destekleyen bilim insanları ve bilim de bu işi bize kanıtlıyor ki alkol uyuşturucu bir maddedir. Beyni izale ediyor, beyni yok ediyor, insanların iradesini insanların elinden alıyor. Dönem dönem Türkiye'de alkol fabrikaları açıldı devlet eliyle. Dönem dönem alkolizm bir politika haline geldi daha önceki dönemlerde Cumhuriyet tarihi sonrasında. Ancak şu gösterdi ki bize, devletlerin asli görevlerinden bir tanesi de gençlerin sosyal, psikolojik, ruhsal anlamda muhafaza edilmesi, ahlaki çöküntülerinin bertaraf edilmesi noktasında önlemler alması sosyal devletin olmazsa olmazıdır. Bu anlamda alkolizme baktığımızda, alkol kullanımına baktığımızda Türkiye'de özellikle sahte alkolün kullanımı ve sahte alkol kullanımından kaynaklı ölüm vakalarının artmasıyla bir feryadu figan e, medyamızda, e, haber kanallarımızda kopmaya başlıyor. Oysa biz alkole baktığımızda topyekün olarak bakıyoruz. Alkolün sahtesi veya alkolün sahte olmayanı, alkolün legali veya illegali, alkolün bandrolü veya bandrolsüzü diye bir ayırt etmeksizin biz insan vücuduna, insan ruh sağlığına, insan beynine zarar veren bütün alkol maddelerinin helal veya haram kavramın noktasında, az veya çokluk noktasında aynı olduğunu, bunun içerisindeki madde miktarının oranının yüksekliği veya azlığına bakmaksızın alkollü içeceklerin toplum sağlığına, toplum birliğine, toplumun geleceğine birer dinamit olduğunu ve yok etme noktasında bunların aslında tabiri caizse dindarların deyişiyle şeytanın bir hillesi olduğunu, siyasal söylemle dış güçlerin, mihrakların bir oyunu olduğunu bilmek zorundayız. Çünkü alkolizm gelecek gençlerin tamamen yok edilmesine vesile olur. Alkolün kullanılmasında din fetva vermez. Alkolün sahte olması, sahte olmaması noktasında din bir fetva vermez. Biz de fetva dernek olarak biz de bu anlamda karşıyız ve biz devletimizin e, mülki erkanlarına şunu söylüyoruz, yetkilerimize şunu söylüyoruz.
Her yıl sadece sahte alkolden ölen insan sayımız yüzlerce değildir. Her yıl alkol kullanıp trafik kazalarında masum insanların canına kasteden onlarca, yüzlerce, binlerce şoförümüz vardır. Her yıl alkol kullanıp yuvalarını yakan, yıkan, yuvalarını dağıtan binlerce insanımız vardır. Her yıl, her gün alkol kullanıp kadına karşı istismarda bulunan, çocuğa cinsel istismarda bulunan, kadına karşı şiddette bulunan binlerce, yüz binlerce insanımız vardır. Alt sebeplerine baktığımızda aslında şiddetinde, istismarında, trafik kazalarının da, cinayetlerinin de alt sebeplerinde alkolizm olduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla sahte alkola karşı devletin vermiş olduğu mücadelenin aynısını onların tabiriyle bandrolü vergisi alınan alkola karşı da bir mücadele verilmesi gerektiğine inanıyoruz. Yine söylüyoruz, alkol alkoldür, alkol uyuşturucudur, alkol beyni uyuşturur, alkol nesli tüketir, alkol geleceğimizi elimizden alır. Bu anlamda biz sahtesini yenisiyle değiştirin, sahte içmektense yeni bandrolü alkolü için diyemeyiz. Biz net olarak şunu söylüyoruz ki kendinizi, ailenizi, toplumunuzu muhafaza etmek için her türlü uyuşturucu maddeden, her türlü alkolden, her türlü sigaradan, her türlü ahlaki yozlaştıran davranışlardan lütfen kendimizi muhafaza edelim diyoruz.